Dijital Dönüşüm Türkiye kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ben Beyza. Daha önce videolarımızı izleyenler bilir. Şu an izlediğiniz benim yapay zeka ile oluşturulmuş dijital bir avatarım. Yani bu videoda AI tarafından oluşturulmuş bir versiyonumla karşı karşıyasınız. Bugün e-ihracata başlarken en çok akla gelen konuları konuşacağız. E-ticaret yapan birçok KOBİ için en büyük hedeflerden biri ihracata başlamak oluyor. Peki e-ihracat neden bu kadar önemli? Çünkü e-ihracat, Türkiye'deki satış hacminizi arttırmanın yanı sıra global bir müşteri kitlesine de ulaşmanıza, döviz kazancı elde ederek ekonomik dalgalanmalardan daha az etkilenmenize ve uluslararası bir marka haline gelmenize olanak tanıyor. Gelin şimdi en çok merak edilen konuları birlikte ele alalım. Yurt dışında şirket kurmadan satış yapmak mümkün mü? Evet. Yurt dışında bir şirket kurmadan da e-ihracat yapabilirsiniz. Amazon, ebay, Etsy, Trendyol, Hepsi Global gibi uluslararası pazar yerleri üzerinden şirket kurmadan satış yaparak işinizi büyütebilirsiniz. Ayrıca kendi web sitenizi kullanarak da bu süreci yönetmeniz mümkün. Diyelim ki el yapımı takılar üretiyorsunuz. Etsy'de bir mağaza açarak ABD, Kanada ve Avrupa'daki müşterilere ulaşabilirsiniz. Sipariş aldıkça ürünlerinizi Türkiye'den gönderebilir ve yurt dışında herhangi bir şirketiniz olmadan satış yapabilirsiniz. Peki bunun avantajları neler derseniz, yurt dışında şirket kurmadan satış yapmak daha düşük maliyetle bu işe başlamanızı sağlıyor. Aynı zamanda vergi ve muhasebe süreçleri daha kolay yönetilebiliyor ve böylelikle operasyonel yükünüz de azalmış oluyor. Bu şekilde e-ihracat için ilk adımınızı atmış olursunuz. Buradaki satış stratejilerinizi nasıl yönetebilirsiniz? Gelin ona da bakalım. Öncelikle hedef kitlenize en uygun pazar yerini seçmelisiniz. Örneğin Etsy, el yapımı ürünler, takılar, dekoratif eşyalar ve vintage ürünler satanlar için oldukça ideal. Özellikle ABD, Kanada ve Avrupa'daki alıcılar için popüler bir tercih oluyor. Amazon ise genel tüketim ürünleri, elektronik, moda ve ev eşyaları satanlar için geniş müşteri kitlesi sunuyor. eBay ise koleksiyon ürünleri, ikinci el eşyalar ve belirli niş ürünler için uygun. Global bir pazarda farklı alıcı kitlelerine ulaşma şansı yakalamanızı sağlıyor. Trendyol ve Hepsi Global'i eğer Orta Doğu ve Avrupa pazarlarına açılmak istiyorsanız, Türkiye merkezli pazar yerleri olduklarından dolayı ilk adım olarak değerlendirmek mantıklı olabilir. Ayrıca bu pazar yerlerinin Türkçe dil desteği olması da bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. AliExpress ise Çin ve diğer global satıcılar için büyük bir müşteri kitlesine sahip. Düşük maliyetli üreticiler için rekabetçi bir platform. Bu yüzden burada ürün fiyat stratejinizi rekabetçi bir şekilde belirlemeniz önemli. Dikkat etmeniz gereken bir diğer önemli konu ise pazar yerinin kampanya zamanlarını mutlaka takip etmek olmalı. Örneğin yurt dışında Black Friday döneminde müşteriler alışverişe daha meyilli olabilir. Aynı şekilde Back to School döneminde eğitim ve okul ile ilgili ürünlerin satış trendi diğer dönemlere göre çok daha yüksek. Birçok marka bu dönemlerde kampanyalar sunduğu için sizin de planlarınızı buna göre yaparak rekabette yer edinmeniz önemli olacaktır. Son önerimiz ise yerel depo ve fulfillment hizmetlerini araştırmak olmalı. Ürünleri daha hızlı teslim etmek için yurt dışında depolama çözümleri bulabilirsiniz.
Böylelikle hem müşteri memnuniyetinizi arttırabilir hem de lojistik sürecinizi sorunsuz yönetebilirsiniz. Ancak işiniz büyüdükçe yurt dışında şirket kurmak daha avantajlı olabilir. Yurt dışında şirket kurarak vergi avantajlarından yararlanabilir, ödeme süreçlerinizi kolaylaştırabilir ve büyük müşterilere karşı daha güvenilir görünebilirsiniz. Tüm bu süreçleri daha kolay ve destek alarak yönetmek isterseniz, dijital köprünün içerisinde bulunan Envoyo ve Navlungo gibi e-ihracat çözümlerini araştırabilirsiniz. En çok sorulan diğer sorumuz ise genellikle hangi ülkeye satış yapacağımı nasıl seçmeliyim oluyor. Hedef pazara karar vermek, doğru stratejiyle e-ihracatta başarılı olmanın en kritik adımlarından biri. İlk adımınız ürün talep analizi olmalı. Peki bu ne demek? Satmayı düşündüğünüz ürünün hangi ülkelerde daha fazla talep gördüğüne dair bir ön araştırma yapabilirsiniz. Google Trends, Amazon Bestsellers ve Etsy pazar yeri raporlarını inceleyerek hedef pazarlarınıza dair veriler edinebilirsiniz. Sonrasında sadece hedef ülkelerinizi belirleyip bu ülkelere satış yaparak başlayabilirsiniz. Ürün talep analizi yapmanızın diğer bir yolu ise sosyal medya ve e-ticaret forumlarındaki yorumları analiz ederek potansiyel müşteri beklentilerini öğrenmek. Örneğin sürdürülebilir ve doğal içerikli kozmetik ürünlerine Avrupa'da yoğun ilgi var. Bu nedenle Fransa ve Almanya gibi ülkeler hedef pazar olarak düşünülebilir. İkinci adımınız ise rakip analizi yapmak. Tabii ki bu da olmazsa olmazlardan. Aynı sektörde faaliyet gösteren rakiplerinizin hangi pazarlarda aktif olduğunu öğrenmek için satış yaptıkları ülkeleri inceleyebilir, sizin için uygun olan pazarları belirleyebilirsiniz. Rakiplerin fiyat politikalarını, müşteri yorumlarını ve ürün kategorilerini inceleyerek nasıl bir strateji izlemeniz gerektiğini planlayabilirsiniz. Örneğin el yapımı deri çanta satıyorsanız Etsy ve Amazon Handmade üzerindeki benzer ürünlerin fiyatlandırmasını ve müşteri yorumlarını inceleyerek hangi pazarda daha başarılı olabileceğinizi görebilirsiniz. Gelelim üçüncü adıma, gümrük ve vergi mevzuatını anlamak. Bu konu gideceğiniz ülkede kalabilmek için önemli. Hedeflediğiniz ülkenin ithalat kurallarını ve vergi oranlarını araştırmalısınız. Örneğin Avrupa Birliği ülkelerinde CE belgesi gerektiren ürünleri satıyorsanız bu belgeleri almanız gerekebilir. Ya da ABD'ye satış yapıyorsanız eyalet bazlı vergi farklılıklarını göz önünde bulundurmalısınız. Dördüncü ve son adımımız ise lojistik ve teslimat süreçleri. Hangi ülkelere kargo göndermek daha maliyet etkin belirlemek için kargo şirketlerinin fiyatlarını ve teslimat sürelerini karşılaştırabilirsiniz. Eğer hızlı teslimat istiyorsanız yurt dışında bir depo kiralamak veya fulfillment hizmeti almak iyi bir çözüm olabilir. Bunların hepsi tamam. Peki finansmanı nasıl yöneteceğim derseniz devlet teşviklerine göz atmanızı öneririz. E-ihracat devlet tarafından desteklenen bir alan. Bu sebeple çeşitli teşvikler söz konusu. Peki e-ihracatta güncel devlet teşvikleri nelerdir? Eğer e-ihracata başlamayı düşünüyorsanız geri ödemesiz sunulan teşvikleri kaçırmayın derim. Örneğin Ticaret Bakanlığı yurt dışı satışları için gerekli olan kalite belgeleri, marka tescil giderleri Pazarlama, ofis, depo, mağaza kira desteği, pazar araştırma raporları, fuar katılımları gibi birçok alanda destekler sunuyor. Aynı zamanda KOSGEB'in güncel teşvik duyurularını takip etmek de oldukça faydalı olacaktır. Bir sonraki videomuzda e-ihracatta reklam bütçesi nasıl belirlenmeli, lojistik süreçler nasıl optimize edilmeli ve küresel depo çözümleri nasıl uygulanmalı gibi konuları detaylıca ele alacağız. Eğer merak ettiğiniz farklı bir konu varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.